Merhabalar. Sizlere uzaktan eğitimde odaklanma sorunu yaşayan çocuklar için bazı önerilerde bulunacağım. Malum pandemi süreciyle birlikte çocukların rutinlerinde çok fazla değişiklik oldu. Maske takma, arkadaşları görmenin azalması gibi gibi. Buna bir de uzaktan eğitimin yarattığı stres unsurlarını ekleyin. Aniden giden bir internet bağlantısı ya da kardeşlerin veya ebeveynlerin çıkardığı gürültüler, çocuklar bu süreçte duysal anlamda aşırı yük altında olabilirler. Bu sinir krizlerine, agresyona, ağlamalara ve daha fazlasına yol açabilir. Kişiselleştirilmiş, sakinleştirici bir duysal diyet çocukların bu aşırı yükünü hafifletmeye ve kendi kendilerini yatıştırmalarını sağlamaya yardımcı olabilir. Doğru bir duysal girdi, öğretmen fiziksel ortamda olmasa dahi çocukların çalışmalarını yapmaya odaklanmalarına yardımcı olma konusunda büyük bir fark yaratabilir. İşin püf noktası ebeveyn olarak çocuğunuzun belirli dikkat dağıtıcı davranışı için uygun egzersizi bulmanızdır. Çocuğunuz okul çalışmalarının başına oturmadan ya da endişeli veya sinirli olduğunda bu tekniklerden bazılarını kullanmak büyük bir fark yaratabilir. Ancak her teknik her çocuk için işe yaramaz. Çünkü her çocuğun beyni farklıdır. Bu yüzden ebeveynlerin çocukları için uygun olan egzersizleri bulmaya çalışmaları gerekmektedir. Bu konuda duyu bütünleme uzmanı olan Ebru Sidar'ın önerilerini sizler için derledim. Ve ilk olarak değinmek istediğim şey çocuklarınızın görsel sistemini dinlendirecek çözümler geliştirmelisiniz. Bilgisayarın olduğu odanın gün ışığı ile iyice aydınlandığına, ekranının arkasının odaya değil boş bir duvara baktığına, ekran parlaklığının onları yormayacak düzeyde olduğuna emin olmalısınız. İkinci olarak değinmek istediğim şey göz kaslarını dinlendirmeleri için yardımcı olabilirsiniz. Ders aralarında ya da ders sırasında yoruldukça çocuğunuzun gözlerini kendi elleriyle kapatmasını isteyin veya çok çok hafif ve zarar vermeyecek şekilde hafifçe gözlerini 3-4 sefer bastırmalarını öğretebilirsiniz. Ya da onlar adına sizler de yapabilirsiniz. Bir diğer nokta uzakta bir noktaya bakmanın dinlendirici bir etkisi vardır. Ders aralarında camdan dışarı bakıp görebildiği en uzak noktaya ya da gökyüzünde bir buluta 1-2 dakika boyunca odaklanmasını önerebilirsiniz. Görsel uyarandan izole edilmiş bir ortam oluşturabilirsiniz mesela. Çocuğunuzun ekrana bakmaması gereken zamanlarda küçük bir çadırda ya da çok az uyaranla dekore edilmiş sade ve mümkünse karanlık bir odada molalar vermesini sağlayabilirsiniz.
Bir diğer nokta ise işitsel sistemlerinin aşırı uyarılmasına engel olmanızdır. Çevreden gelen seslerin onların dikkatlerini bölmesine sebep olmaması için derse katıldığı ortamda televizyon gibi dikkat dağıtıcıların açık olmadığına emin olmalısınız. Ayrıca dersi kulaklıkla dinlemesini sağlamak da faydalı olacaktır. Sesten izole kalarak dinlenmesine de yardımcı olabilirsiniz. Ders aralarında tamamen sessiz ortamlarda dinlenmesini sağlayabilirsiniz. Bunu sağlamak için ses engelleyen kulaklıklardan faydalanabilirsiniz. Bunlara eczanelerden ulaşabiliyorsunuz. Bir diğer nokta ise oral motor uyarınını arttırmanızdır. Çünkü oral motor uyaranı dikkati ve odaklanmayı kolaylaştırmaktadır. Bunun için çocuğunuzun aralarda sakız çiğnemesini, kuru meyve veya kuru yemiş yemesini, suyunu pipetli bir sulukla içmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca esnek oturma pozisyonları yaratabilirsiniz. Aralarda pilates topuna oturması, hafif hafif üzerinde zıplaması, dönen sandalyede yavaş yavaş dönmesi enerjilerini ve gerginliklerini atmalarına yardımcı olabilir. Bir diğer nokta ise masanın üzerinde ellerinde sıkıştırabilecekleri objeleri bulundurması da verilebilecek bir diğer önerimdir. Onun dışında itme çekme, zıplama, hoplama gibi fiziksel aktiviteleri, derin nefes alma oyunlarını her gün bolca oynamanız çokça faydalı olacaktır. Ayrıca her gün mutlaka temiz hava almalarını sağlamanız da çok çok kıymetlidir bu süreçte. Son olarak unutmamalıyız ki zor bir süreçten geçmekteyiz. Çocuklarımız da çok da alışık olmadıkları uzaktan eğitim süreciyle karşı karşıya bulunuyorlar ve bazı zorluklar yaşıyorlar. Bu noktada siz ebeveynlerinin desteklerine çok fazla ihtiyaç duyuyorlar. Desteklerinizi onlardan esirgemeyin ve sağlıkla kalın.